Bugün Gaziantep'te bulunan Gozluca Kasteli'nde olacağız. Tarihin buram buram koktuğu bir yer. Şimdi içeriye giriyoruz bakalım. Merhabalar Mustafa Bey.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız inşallah?
Teşekkür ederim. Bizler de iyiyiz.
Allah razı olsun. Sağ olun, hoş geldiniz.
Bugün sizin misafiriniziz. Çok kısa bir süre zamanınızı alacağız.
Tabii. Hoş geldiniz, başımla beraber.
Çok sağ olun.
Tamam.
Bize kısa süreliğine bir rehberlik yapabilir misiniz?
Tabii başımla beraber. Evet, öncelikle Gaziantep'e hoş geldiniz. Hanımefendi, burası Bozca Gazetemiz.
Çok teşekkürler.
Osmanlı mimarisi 1543. Gastel yeraltı kaynak suları diye geçer. Özelliği ise Türkiye'de sadece Gaziantep ve Şahin ilçemizde olması. Gaziantep'imizin en eski gasteli az ileride Ağa Camisi dediğimiz yerimizde Pişi Gastel Mescidimiz var. Selçuk mimarisi 13. yüzyıl. Kasteller özelliğine geldiği zaman, kastellerin özelliği içerisinde mescit, banyo, tuvalet, lavabo, çamaşırhane, temiz su içmeleri olmak üzere ecdadımızın ucunda yası bundan 725 yıl önce dünyada hiç millette bu yokken yeraltı kaynak suları sosyal tesis konuda yapmış olması.
Hı hı.
Ve bunu yaptıktan bundan 725 yıl önce insanların dininde, ırkına, renkine, mezhebine bakmazsa sosyal görüşüm arasında paylaşıp dünyada yer etmiş olması. Evet. Kastellerimizin dediğim gibi Gaziantep yeraltı kaynak suları çok. Halep Osmanlı'nın şehri iken belki denizimiz olmayabilir ama yeraltı kaynak sularımız çok. Halep Osmanlı'nın şehri iken Gazi Ünvanı şehrimize vermeyeceği tarihteki ismi Ayıntab diye geçiyor. Halep ilçesi olarak geçiyor. Arapça ayin demek suyu bol olan suyun gözü demek. Gazi Ünvan'da şehrimize verdikten sonra tarihte geçen memleketin ismi Gazi Ayıntab diye geçer. Değerli misafirim. Anlam manası ise suyu bol olan Gazi şehir anlamındadır.
Hmm.
Evet, Gaziantep'in en eski tarihine sahip olan kastelimiz Pişiri Kasteli, Selçuk mimarisi 12.
Çok
yüzyıl. Diğerleri Osmanlı mimarisi olarak geçiyor.
hı hı.
Kastellerin bir özelliği de Livas değil. Buyurun beraber gelmişler, beraber şey yapalım.
Tabii daha iyi olur.
Buyurun.
Hem şey de var, arkadaşlar da var.
Hoş geldiniz. Şimdi teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sizler nasılsınız? Kastellerin bir özelliği de Livas dediğimiz, bakın Livas demek temiz su kanalı diye bir lavabo altında. Evet, burada görmüş olduğumuz gibi bundan 725 yıl önce, gördüğün 7 milyon 725 yıl önce ecdadımız Müşteyas'ın su teçhizat sistemi altında şehrin altında dizayn edilmiş.
Evet.
Bakın burası Livas. Livas demek temiz su kanalı. Şuradaki sistem ise yine bundan 725 yıl önce, 725 yıl önce modern diye geçen 1900 yıl yokken bizim ecdadımız buna Antep yerinde keriz diyoruz. Kanalizasyon diye geçer. Lav üstü diye geçer. İkisini yan yana dizayn etmişler. Ve bunların en güzel, en güzel enteresan tarafı ne temiz su kirli suya ne kirli su temiz suya karışıyor. Bundaki sistem ise bundan 725 yıl önce kanalizasyon sisteminde yapılan sistemde de zaten banyo su atıkları, çamaşır su atıkları, lavabo su atıkları otomatikman şehrin altı dizayn etmişler, yan yana dizayn etmişler. Bundan da o şekilde yerini yani dizayn etmişler. Yani ecdadımız yer kaynak suları diye geçiyor. Öyle bir özelliği var. Yani dediğim gibi alt tane gazetenin içerisinde dediğim gibi alt tane gazetemiz var.
6 tane toplamda.
Evet, toplamda alt tane gazetemiz var.
Şu havuzla da alakalı bilgi alabilir miyiz?
Tabii tabii buyurun alabilirsiniz. Şimdi kastellerin özelliği içerisinde Havuz sistemi olduğunuz, havuz sistemimiz var. Buradaki havuz sistemi işte az önce dediğim gibi sosyal tesis olduğunu yaptığını söylemiştik. Bakın burası havuz sisteminden insanlar, buna toplum olarak insanlar suyla temiz su istifade etsinler diye yapılmış. Buraya geldiğinde burası çamaşır yıkama yerlerimiz. Malum o zamanlar teknoloji bu kadar gelişmemiş.
Şu boş alanda mı?
Evet, burası çamaşır yıkama yerimiz. O zamanlar teknoloji bu kadar çamaşır makinesi yok vesaire hiçbir şey yok. İnsanlar gelir burada çamaşırlarını yıkar, temizliğini yapar. Bu şekilde dizayn edilmiş.
O şartlardan bugüne kadar böyle şimdi neler yaşıyoruz?
Çok şeyler var. Çok şeyler var. Bu şekilde
Şuraları ne işe yarıyor?
Şimdi buraya önce sistemi de önceden lavabo kullanılmış. Tabii lavabo kullanılırken şu anda müze şeklinde sergilenenler o bu şekilde.
Ha.
Lavabo kullanırken bu kadar yüksek kapıları vardı. 2016-2017 yılında Şahin Belediyesi'nin restorasyon yapılırken müze şeklinde sergilenen dolayı buraya dizayn verildi. Ve 2017 yılından beri şu anda müze şeklinde sergileniyor. Bu şekilde sistem böyle.
Çok güzel, çok değerli bilgiler aldık sizden.
Evet. Teşekkür ederim.
Sizlere çok teşekkür ediyorum ben.
Ben teşekkür ederim. Buradan bir özelliği daha var. Evet, onu anlatayım size.
Tabii.
Şimdi genelde biz buraya doğal klima diyoruz.
Hı hı.
Yani bakın bu yapılarda mesela genelde içeride serin otantik ortam var. Biz bu Antep'in genelde biz buna taşına havara taşı diyoruz.
Hı hı.
Bunun normalde jenerik açıklaması kireç taş diye, yumuşak taş diye geçer.
Hı hı.
Onun özelliği ise serin olması. Aynen elinizi bu resmi buz gibidir. Aynen buz şeklindedir. Ben buna doğal klima diyorum.
Aa, hakikaten de öyle.
Böyle bir özelliği var.
Çok güzel.
Evet, aynı böyle bir özelliği var. Yani teşekkür ederim.
Mustafa Bey, size çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok değerli bilgiler bunlar bizim için. Yani bize rehberlik ettiğiniz için gönülden teşekkür ediyorum.
Baş Biz teşekkür ederiz. Hoş geldin, şeref verdiniz.
Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Çok sağ olun.
Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet sevgili dostlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın, bizle kalın. Eyvallah.